Sevinç Bey, Sevinç Bey.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, bugün oğlum izin aldı. Bugün salı, bizi Isparta'ya gezdirmeye götürüyor. Buralar hep elmalık, e, işçiler çalışıyor. Burası tamamen elmaymış can dostlarım. Şöyle size çekeyim biraz. Bugün son günümüz. Biz gece üçte sağ biletimiz var. Bugün Aksaray'a dönüşümüz var bugün gece. Siz bunu yarın izleyeceksiniz çünkü ben köyde olacağım siz bu videoda. Böyle can dostlarım, buralar hep elma tamamen, e, işçiler çalışıyor ve tırlar arka arkaya elma dolduruyor.
Gideceğim bunları.
Ayaz almaz mıdır ki?
Almaz herhalde. Elmaya ayaz vurur mu Ayhan?
Vurmaz, depoya kaldırıyorlar.
Aynen, depoya gittiği için vurmaz bence. Şöyle kısa kısa Isparta'dan e, bir de Isparta'yı çekeyim size. Oğlum anne Eğdir'e gelip de Isparta'yı görmeden gitmen olmaz dedi. Ben aslında gitmeyelim oğlum boş ver dedim ama yok anne gezelim bugün izinliyim dedi. Öyle can dostlarım. Şöyle de yolunu çekeyim. Böyle de Isparta yolu. Güzel gördüğüm her şeyi çekmeye çalışacağım. Burası tamamen elmalık. Şuralar. Karşı. Görüşürüz can dostlarım. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Dostlarım Isparta Güller Diyarı'na geldik. Sevil bacımız Güller Diyarı'na geldi. Şu ana kadar gül görmedik ama ilerleyen yerlerde varmış. Şuralarda var. Bugün de Isparta'yı gezdireyim size. Çiçeklerin yanına bakın. Burası gül bahçesi herhalde. Can dostlarım. Kokmaya. Şöyle çek.
Ayhan o tarafa da çok güzel güller var. Can dostlarım. Alışveriş merkezini gezdik şurasını. Orada çekim yasak mı çekemedim. Ee, çekim yasak dediler. Giriyorsun içinde berberine varana kadar var. Çok güzel bir alışveriş merkezi ama çekim yasak. O yüzden şöyle gösterelim dedim. Burası park. İlerisinde de pembe güller var. O tarafa doğru da gidelim. Orası tamamen gül şeysi. Ayhan saat bak. Çekelim. Saat. Oo. Çok güzelmiş gerçekten. Şöyle yakından alalım da oradan çekelim. Gel. Beyza ile Fulya'yı şey, Durmuş'u kaybettik. Biz de kendimiz geziyor.
Öbür taraf. Öbür tarafa gittilerdi.
<laughs> Öbür tarafa gittiler Ayhan. Şöyle çok güzel baksana.
Bir saniye.
Ha, buralar hep şey. Gül. Gül parklarını bulduk can dostlarım. Buralar gül. Gülden yapılmış bir saat.
Hı?
Gülden yapılmış bir saat.
Bekliyorsun beni.
Bak nerede şu gülün yanına gidelim. Saat başına güzel var. Gel. <laughs> Şurayı da gösterelim. Şunları da göster. Bir çift güvencil geliyor. Gelin bacıları, gelin.
Bak bu kokuyor Ayhan. Bak bu nasıl güzel kokuyor hem. Oh, can dostlarım. Burası da böyle gül bahçesi. Sevil bacınız gül bahçelerinin içinde otursun. Teleferik Ayhan. Ha, okul müziği.
Yoksa benim okulum şu mu? Abi sen
İlerleyen saatlerde görüşelim can dostlarım.
Değil mi?
Can dostlarım, burası da sevgi yoluymuş. Ayağıma da çelme takıyorlar.
Abi
Bütün sevenler bu yoldan geçermiş.
Allah Allah.
Öyle yazıyor.
geçelim genelde.
Biz de geçelim o zaman Sevil Hanım.
Hadi gidelim. Ben bu yoldan geçeli çok oldu.
Hadi bakalım gençler. Aşkım sen de yanıma gel.
Tamam.
Bilmiyorum.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim. Neymiş adı?
Bu sayede
Sev.
Sevgi yolu.
ee,
Hı.
can dostlarım siz de geçiyorsunuz bizimle. Utandım oğlan gülünce.
Sen Allah'tan o parayı gitmedi.
Şöyle göstereyim. Karşıdan gelen olunca haklarına girmeyeyim.
Böyle. Ne bu çiçek böcek aşkımız?
Ha. Şöyle can dostlarım, sevgi yolundan beraberce geçelim size. Hep beraber.
Belki de annem.
Akşam olunca da buranın lambaları mı yanıyor ki?
Anne.
Efendim oğlum.
Belki de bu sevgi yolundan.
Elini çek bakayım.
Belki de bu sevgi yolundan değerli bir takipçin sana karşı gelir.
Dün e, can dostlarım <clears throat> geldiğim gün piknik yaptığımız gün minibüste e, biz tam arabaya biniyorduk. Birisi dikkatli dikkatli beni izliyor. Bay bay etti. E, ben de dikildim, bay bay ettim. Dedi Sevil'in Dunyası. Evet benim dedim. Eşiyle Antalya'dan e, Eğdir'e gezmeye gelmişler. <clears throat> Gölün kenarında piknik yapmışlar. Oraya da şöyle istirahat edelim diye oturmuşlar. Geriden beni tanımış. İsmini de söyledi ama kusura bakmasın unuttum, kendisi Antalyalı. Bayağı bir yarım saat sohbet ettik oradan. Ayrıldık. İnşallah Isparta'da da benim takipçim vardır. Beni izliyordur. Sevil bacının sevgi yolundan geçti.
Yavaş yavaş.
Can dostlarım, Ispartalı olanlar da sevgi yolundan geçsin Sevil bacınızın <laughs> yolundan.
Ha, Martı.
Hep birbirimize sevgi verelim.
Tamam.
Orada aşıklar var, kapatayım en iyisi. Şöyle can dostlarım.
Ama şeyde olsun, sakin bir yer.
Şöyle de yeşillik. Şöyle de bunlar benim <laughs> sevgi kelebeklerim.
Durmuş yakın dedim. Gel bak.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dostlarım merhaba. Ee, biz Isparta'yı gezdik ama Isparta'nın her gittiğimiz yerlerde e, yasaklık vardı. Tam net çekim yapamadık. Çoğu da müzikli Beyza değil mi?
Hı hı.
Çok müzik vardı. E, büyük alışveriş yerlerinde ama Eğdir'e geldik. Eğdir'in şu anı şöyle bir size e, manzarası varmış. Onu da gösterelim dedik. Can dostlarım süper e, bir manzarası var. Isparta'dan Eğdir'e sallandığım bir yokuş ve tamamen Eğdir ayaklarımızın altında. Bunun şu ora ne? Tek olan yer?
Ada işte dünkü gittiğimiz yer. Nere?
Şu mangal yaktığımız yer mi?
He, orada işte.
Ha, uzaktan dört bir yanı deniz içinde. Zaten çoğu kesimler askeri olduğu için oralarda da e, çekim yasak. Can dostlarım ama şöyle e, çekim yapalım.
Böyle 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 gidiyoruz.
Böyle dolana dolana.
Hı.
Yorulduk bacılarım, yorulduk. E şimdi ne yapalım bu yorgunluğu? Bir sahil kenarında şeyin, gölün kenarında bir kahveyle yorgunluğumuzu taşlandıralım.
Taçlandıralım.
Durmuş'a dedim ki beni götür git oğlum Eğdir'in dağlarına dedim. <laughs> Demirdek geliyor, şey göstermiyor. Evet.
Camım niye kirliymiş benim? <laughs>
Camımı niye kirliymiştir?
Arabam yıkanacak yani.
Ve an itibariyle.
Evet, an itibariyle Eğdir'deyiz can
Elmalar dökmüşler bak.
Durmuş'un askeriyesine bak.
dostlarım. Burası mı?
Hı, şu yeşil olan yerler.
Askeriyesi.
Şuraya göster baba.
Ee, buralar hep Durmuş'un birliği can dostlarım.
Bak şurayı. Güç, güçlüyüz, cesuruz, hazırız. Göster orayı.
Her zaman her daim
Ya, güçlüyüz, cesuruz, hazırız.
güçlüyüz, cesuruz, hazırız can dostlarım.
Komando.
Komando diyor oğluma bak. <laughs> Can dostlarım, gölde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biraz sonra görüşürüz. Bay bay. Ayhan ne yapan?
Buraların tadını yazın biz çıkardık değil mi Beyza? Nasıl çimdik.
Aynen öyle anne. Nasıl güneşlendik, nasıl çimdik.
Oo, masa neye oturmuş lan? Böyle masalar mı vardı?
İşte buraya gelip oturacağız.
Eyvallah. Gideyim bir dur bir dur.
Can dostlarım şöyle gelinimin ellerini göstereyim. <laughs> Bize kahve yapıyor.
Başladım.
Şöyle gül. Şöyle halı üstünde kahve. Şöyle Ayhan kardeşinizle bir sandalyede.
Sularda sen kat.
Niye üç tane getirdin? Sen içmiyorsun.
Ben istiyorum. Ben bunu sevmiyorum.
Niye? Sen ne içmiyorsun?
Aa, kahveyi fazla sevmem ben. Tüketmiyorum değil. <laughs>
Çay yapsaydın. Senin dalgalara bakın. Dalgalar ne güzel.
Dalgalandım da durdum.
Kamera açık durmuş.
Bak.
<laughs> Unutuyor ne bir değil mi?
Bak.
Kat kat.
Kalkıp koyuyorum.
Kat.
Ortam o yerinde benim yerinde.
Tamam mı şu?
Öbürünü al sana büyüğü ayarladım baba.
Galatasaray. Bak bakayım Sevil.
Galatasaray mi?
Ne ayarlamış bana oğlum?
bin dokuz yüz beş.
Galatasaray Cimbom.
R R R R R R Galatasaray Galatasaray Cimbo Mo.
En büyük Galatasaray. Heh.
Üşüdün mü oğlum?
Yok.
Koltuğun içine kafanı sokmuşsun.
Modası böyle.
Ya biraz daha kat ya.
Ben öyle seviyorum.
Benimkine kat.
He.
Ben yoğun kahve içemem. Can dostlarım.
Yoğun değil. Su.
Gece benim bir dişim sızladı. Dişime bir ağrı girdi. Gelinim bir sütlü kahve yaptı. Bir de baklava getirdi. Ben onu yedim, içtim. <laughs> Dişime bir ağrı girdi.
Aşırı baba.
Ondan sonra Beyza beni yatırdı. Üstüme de bir yorgan örttü.
Ha.
Gece bir uyandım ki saat üç buçuk diyorum ki.
Getir şuraya.
Abu şey ne oldu ki diyorum.
Şey, inmiyor oğlum.
Cevapları.
İnmiyor. İnsin.
He? Yo baba. Ya kolların yanına girmez değil mi?
Senin yanına. Al.
Al Sevil sen kahveni.
Teşekkür ederim oğlum.
He.
Allah razı olsun Emrem.
Dur şimdi buradan çıkınca siz oraya gidersiniz. Hep beraber giderik yani.
Üzerine.
Verir verir. Bir tane çanta sordum. beş yüz, beş yüz elli dedi. beş yüze pazarlık yaptık da babam aldırmadı.
Niye?
beş yüze çantamı aldı dedi.
Al.
Şeye bakaydınız internete.
İnternetten buldum da.
Al. Al.
Şuraya bak hele onlar da var. Ne güzel.
Böyle var. İyi, ben doğa gezisi yaptırayım şöyle.
Çek bir şöyle.
Şöyle bir doğa gezisi yaptıralım.
Askeriye mi?
Ee,
Askeriyenin plajı bura.
Biz Biz buraya gelip yemek falan yiyoruz.
Şu ileri mi?
Kahvaltıya geliyor.
Ayhan şurası askeriyen plajı. Kahvaltı, yemek. Biz burada kahvaltı yaptık can dostlarım. Ev taşıdığımızda.
Baba sen şey biliyor musun brunch'ı? Biz buraya brunch'a geliyoruz.
Branş. Hı.
Biliyor musun brunch'ı?
Şurana.
Öğreniriz arkadaş.
Can dostlarım evde görüşelim. Kahvemizi içelim, gidelim. Ee, çocuklarımla son günümüz.
Ay ördeğe bak.
Biraz sohbet edelim.
Buraya mı geliyor?
Şey kenarında. Ördek geliyor.
Bak.
Ayhan şu ördeği bir çek suyun üstünde.
Nasıl güzel dalgada bak.
Bak hele bak hele dalgayla geliyorlar. Görüşürüz can dostlarım. Evde mercimek çorbası yaparken görüşelim. Günaydın can dostlarım. Konya'ya indik. Sabah saat altı buçuk. Şöyle şekerleri bir dolansın. Biraz şeker aldık.
Konya. Konya'ya gelip de Konya şeker almamak olmaz değil mi?
Tamam mı? Yaklaştır bir.
Gel.
Fiyatları da uygun.
Hmm.
Fiyatları da uygun. Öyle pahalı değil.
Otobüsümüzde Isparta, Sevil. Hı.
Isparta. İki saat bir yolculuğumuz kaldı. Bir buçuk iki saat. Çok hızlı geliyor araba. Öyle can dostlarım. yirmi dakika mola verdiydi. Biraz sonra görüşelim. Hepinize günaydın. Tekrardan selamünaleyküm can dostlarım. Aksaray Demirci kasabasınızdan herkese iyi ikindinler. Can dostlarım biz geldik. Çok şükür sağ selamet geldik. Saat üç buçukta bindik. E, altı buçuk saat sürdü. Geldik Aksaray'da biraz şöyle bir dolandık. Minibüse bindik. Minibüs eve getirdi. E, geldik can dostlarım. Her yeri gezdik. Hiçbir şey yok. Bir kapımız açılmış ama geri kim geldi? Birisi geldi herhalde. Geri de kapıyı örtmeden gitmiş. Gazellerimiz dökülmüş. Bahçemiz sonbahar halini almış. Can dostlarım. Şuna. Şöyle bir kapıyı peçeyi dolandık. Tellerimizi açtık. Soba kovamızı indirdik. Sobamızı da dolduralım, yakalım. Sonbahar gelmiş. Her şey yapmış. Yapraklarımız dökülmüş. Nasıl kapattık gittiysek bahçemiz olsun, evimiz olsun öylece kalmış can dostlarım. Her şey mevsiminde güzel.
Diye bir sürü yakacık çıkıyor. Tandırla. Bunlar hep telize basılacak, süpürülecek. Biraz kurusun. Can dostlarım, kapanışımı yapayım. Yarınki videomuzda buluşmak ve görüşmek üzere, ne diyelim? Hoşça kalın diyelim. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ee, can dostlarım, hoşça kalın. Bay bay.